Hala giyinmemişsin. Herkes seni soruyor. Hakikaten çok benziyorsun annene. Sen bebekken çok ağlardın biliyor musun? Bir gün bizi delirttiydin. Aldım seni ananın kucağından. Bana bak dedim. Koyarım seni kapının önüne susmazsan. Sustun. Sanki anlamış gibi gözümün içine içine baktın böyle. Hı, dedim tamam. Bu kız laf dinleyecek. Sonra amanin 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 bir kıyameti kopardın. Öncekinden de beter. İşte o zaman dedim anana bu kız fena olacak. Allah rahmet eylesin. Güzelliğinin yanı sıra inadını da bırakıp gitmiş sana. Hoş, sen daha çok inatçısın ya. Yetti artık be kızım. Yeter. Sen de yoruldun, biz de yorulduk. Hem biz senin düşmanın değiliz. Beğensen de, beğenmesen de biz bir aileyiz. Ben senin babaannenim Ezo.
Sen benim annemin katillerinden birisin. Annem sana yalvardı. Bırakın beni kızımı alayım gideyim dedi. Ben çocuktum babaanne, çocuk. Kör değildim, sağır değildim ben. Her şeyi duydum, her şeyi gördüm. Sen ne dedin o gün anneme? Ya bu evden gideceksin, kızını bir daha görmeyeceksin. Ya da susup oturacaksın, kocanın günahını görmeyeceksin. Annem ne beni bırakıp gidebildi, ne de susup oturabildi. Delirttiniz kadını. Sonra dediniz ki canına kıydı. Kim kıydı benim annemin canına babaanne? Kim kıydı benim annemin canına? Kendi mi kıydı, siz mi kıydınız?
Ezo ben...
Sen benim annem daha toprağa girmeden onu bu çiftliğe diri diri gömdün. Babam onu döverken sen arkanı döndün. Babam o metresiyle sefa sürerken sen sustun oturdun. Sen sadece babamı korudun.
Baban benim oğlum. Ne yaparsa yapsın onu ben doğurdum. O benim canım, kanım. Anlıyor musun beni? Hata yaptı mı? Evet. Suçlu muydu? Sonuna kadar. Ama o benim oğlum. Evladın yanlışı mahremidir kızım. Bunu yaptı diyemezsin. Kimseye söyleyemezsin. Aha şuramda yaram var diyemezsin. Eğer bir anne seçim yapacak olursa önce evladını seçer. Başkasınınkini değil. Senin anan el kızıydı. Baban benim oğlum.
Senin o el kızı dediğin de benim annemdi Annem. Annem. Beni de o doğurdu ya babaanne.
Ver şunu ana. Giyin çabuk. Giyin. Benim tepemin tasını attırma. Ana. Bırak boşuna dil dökme şuna. LAF ANLAYANA ANLATILIR. Eşeğe anlat daha iyi. İyilikten anlamaz o. Giyin. Çık dışarı.
Hoş geldiniz. Zuhal, çok şıksın.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Buyurun Ekrem Bey, buyurun. Nasılsınız? İyi, sen nasılsın? Söylerim biraz içecek bir şeyler isterim.
Gelmişsiniz Ekrem abi.
Geleceğiz tabii evlat. Bu şirket bizim de şirketimiz değil mi?
Öyle tabii de. Sen böyle şeylerden haz etmezsin diye dediydim. Yarın geliyor adamlar. İmzalıyorlar anlaşmayı. Ay sonuna kadar da tüm mahsulü alacaklar.
Ay sonuna kadar işçiler sağ kalırlarsa tabii.
Ne çok takıldın şu amel meselesine be Ekrem abi.
Başımıza iş açacaksın Resul.
Hiçbir şey olmaz. Sen gönlünü ferah tut. Kadir abim.
Oo, Resul oğlum nasılsın bakayım?
İyiyim, iyiyim. Hoş geldin.
İnşallah.
Anne. Çocuk o daha ne dediğini bilmiyor. Boş ver.
Bak ben bir başıma büyüttüm ikinizi de. Bedelini ödedim. Hala da ödemeye devam ediyorum. Ama asla sizi kimseye bırakmadım. Babam bir fare gibi kaçıp gitti. Tek başıma yürüttüm ben bu gemiyi. Anladın mı? Tek başıma.
Tamam.
Herkes üzerine düşeni yapacak. Ben yoruldum bu aileyi sırtımda taşımaktan ya. Yoruldum. Ayrıca sizi de boşuna büyütmedim. Bak, Resul Bey'in gönlünü hoş tutacaksın. Yarın parayı çıkacak, evi kurtaracağız. Son dakika adamın canını sıkmayalım. Anladın mı? Güzel. Anlayacaksın tabii ki. Ezo. Ezo. Neredesin ya? Ezo. Ezo. Kuzum. Ne yapıyorsun sen orada? Neden çıktın oraya? Gel. Gel yanıma.
Atlamıyorum Esma abla, merak etme. Zaten atlasam kimin umurunda? Bunlar ölüleri gömüp hayatlarına devam ediyorlar. Gideni de hiç yaşamamış sayıyorlar. Biliyor musun Esma abla? Ben ölsem babam çok rahatlardı. Madem ben kendimi öldüremiyorum, o öldürsün beni.
Kuzum. Ne biçim lafla onunla? Neden sen böyle yapıyorsun, üzüyorsun beni? İyi misin?